Herkese merhaba, ben Orhan Bahadır Özgün. Bentonit Hakkında Her Şey serisinin geldik 3. videosuna. Biliyorsunuz ki ikinci videomuzda bentonitin faydalarından bahsetmiştim. Bugünkü konumuz bentonit ile detoks nasıl yapılır olacak. Herkes merak ediyor tabii, yani bu iş nasıl olacak? Bentonit içince detoks mu yapmış olacağız abi? Zararlı maddeleri atacak mıyız? Yani vücudumuz iyileşir o zaman mantığı doğru bir mantık arkadaşlar. Evet, aynen öyle. İşin özü aslında tamamen bu. Hadi kalkıp gidelim, her şeyi anlattık. İşin şakası bir yana arkadaşlar, aynen durum bundan ibaret aslında. Neyse, daha fazla bekletmeden konumuza geçelim. Bentonit kilini diğer killerden ayıran en önemli özelliği şişme kabiliyetinin olması ve su içinde süspansiyon haline geldiğinde ortama çok yoğun bir şekilde negatif iyon salmasıdır. Negatif iyon etkisinin ortaya çıkması için mutlaka sıvı ya da jel forma getirilerek uygun santrifüj ve basınç altında doğal parçalanma ile tane boyutlarının 100 nanonun altına düşürülmesi gerekmektedir. İnsan sağlığını tehdit eden ve önceden de belirtildiği gibi solunan havadan tutun içilen suya kadar her şeyde bulunabilen ağır metal, virüs, bakteri ya da radyasyon gibi tüm maddeler pozitif iyon yükü eğilimi gösterirler. Bu kil saflaştırılmış haliyle içildiğinde ortama negatif iyon salarak, yani zıt kutuplar birbirini çeker prensibiyle bir mıknatıs gibi üzerine çekme ve bağlama özelliği gösterir. Bentonit kili ayrıca kredi kartı şeklinde parçacık yapısına sahip olması ve böylelikle yüzeysel elektriksel çekim gücünün yüksek olabilmesi, nano parçacık yapısı ve buna bağlı olarak hacimsel olarak da pozitif yükü çekme gücü gösterebilmesi bakımından diğer kil çeşitlerine göre çok daha önemli hale gelmektedir. Doğada %100 zenginlikte montmorillonit mineralli bentonit kili bulmak neredeyse imkansızdır. Genellikle %50-60 zenginlikte mevcutken çok sınırlı sayıda olmak üzere bazı bölgelerde %70-80 zenginlikte bulunabildiği belirtilmektedir. Ancak bu zenginlikte killerin bile sağlıkta kullanıma uygunluğunun sağlanması ve detoks etkisinin arttırılabilmesi için çok özel işlemlerle hiçbir kimyasal kullanılmadan saflaştırılması gerektiği bildirilmektedir. Özellikle saflaştırma esnasında hiçbir kıyma ve öğütme işlemine de maruz kalmamalıdır. Aksi halde yabancı madde de öğütülecek ve gerçek anlamda saflaştırma işlemi gerçekleşmiş olmayacaktır. Gerçek saflık için uygulanabilecek en iyi yöntemlerden biri ki çok maliyetlidir. Bentonit kilini su ile sıvı hale getirip özel santrifüj tekniğiyle yapılan karıştırma, peşinden yabancı maddeleri çökertme ve sonrasında uygulanan mikron düzeyinde ince filtrasyon işlemleri olduğu ifade edilmektedir. Bu şekilde saflaştırılmış yaşayan kil, sağlıkta kullanım ve detoks etkisi açısından diğer killere kıyasla çok farklıdır. Ağız yoluyla yapılan dahili detoks uygulamalarında bile hiçbir değişime uğramadığı için vücuda herhangi bir yan etkisi ve zararı olmadığı belirtilmektedir. Aksine moleküler bütünlüğü koruyabilme, parçalanmadan ve vücut içinde sindirilmeyen pozitif iyonları bağlama ve vücuttan atabilme özelliği gösterdiği işaret edilmektedir. Böylece vücuda hiçbir zararı olmadan detoksifikasyon süreci başlar.
Evet arkadaşlar, detay konularla sizlere fayda sağlamaya devam ediyorum. Bu videoda bentonit kili ile detoks nasıl yapılır konusunu inceledik. Bir sonraki videomda bentonitin yan etkisi var mı konusuna değineceğiz. Eğer bu doğal mucizenin tüm sırlarını öğrenmek ve sağlığınıza katkıda bulunmak istiyorsanız bir sonraki videomu da kaçırmayın. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak bu değerli bilgileri ilk öğrenenlerden biri olun. Unutmayın, sağlık bir yolculuktur ve bu yolculukta birlikte daha güçlü olacağız. Serimizin bir sonraki videosunda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.